on üç Ağustos Cuma gününden herkese merhabalar. Bugün sizlerle piyasaya genel bir bakış yapacağız ve teknik anlamda teknik incelemeler gerçekleştireceğiz. Bazı hisseleri değerlendireceğiz teknik olarak. Bunlar Anadolu Efes, İş Bankası, Türk Hava Yolları ve Tofaş olacak. Bunun yanında BIST'in genel görünümüne de değineceğiz. Özellikle bugün Asya piyasaları satıcılı bir seyirle kapandı. Bunun yanı sıra A B D ve Avrupa borsaları ise güne pozitif başladı. Pozitif devam ettirdiler. Şu anda da pozitif bir seyir mevcut. Ee, küresel risk iştahında herhangi bir sorun görünmüyor. Hala borsalar yeni zirveler görmeye devam ediyor. Bunun yanında dolar T L paritesine baktığımızda şu anda sekiz elli beş seviyesinde bulunuyoruz ve bugün sekiz elli sekiz seviyelerini kadar gördük. Fakat daha sonrasında da sekiz elli beşe kadar bir geri çekilme yaşandı. E, Şu anda negatif bir seyir hakim dolar T L paritesinde. Bunun yanında e, ons altını incelediğimizde ons altında güçlü bir yükseliş mevcut. Yaklaşık yüzde birin üzerinde bir yükseliş mevcut. E, bin yedi yüz elli dört direncinin geçilmesiyle daha sonrasında bulunan bin yedi yüz altmış direncinin de güçlü bir şekilde geçilmesi bin yedi yüz yetmiş seviyelerine kadar ulaşmasına neden oldu ons altının. Bunun yanında e, gram altında dört yüz seksen yedi T L seviyelerinde bulunuyor. E, BIST yüze genel olarak baktığımızda aslında grafikte karşımıza çıkan en önemli nokta <clears throat> bin dört yüz kırk dört seviyesinin hala güçlü bir şekilde geçilememiş olması e, oldukça önemli bir konu ki bugün bin dört yüz kırk sekiz kırk dokuz ve bin dört yüz kırk aralığında dokuz puanlık bir dalgalanma yaşadık. E, hala şu görmüş olduğumuz pandeminin başından itibaren devam eden trend çizgisinin altında bulunuyoruz ve bu seviyeyi kırmakta güçlük çekiyoruz. E, bu seviye kırıldıktan sonra daha sonraki hedefimiz önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi bin dört yüz yetmiş seviyeleri, bin dört yüz yetmiş seviyeleri de oldukça önemli direnç görünümünde. Bu seviyelerde geçildiğinde aslına bakarsak BIST yüz endeksi için engeller bir bir aşılmış oluyor ve tekrardan yeni zirveleri test edebileceğimiz bir görünüme doğru yol almış olacağız. Fakat bin dört yüz kırk dört seviyesinin geçilmesi oldukça önemli. Bunun yanında BIST otuz endeksine baktığımızda da orada da bin beş yüz yetmiş seviyesi oldukça önemli bir nokta. Orası test ediliyor. Orada geçildiği takdirde tekrardan bin altı yüz görünümü gündeme gelecektir. Bunun yanında Anadolu Efes'in grafiğini incelediğimizde <clears throat> Özellikle karşımıza çıkan e, şu anda da görmüş olduğunuz gibi yirmi iki lira seviyelerinde bulunuyoruz. E, bilançosu geldi. Bilançosuna baktığımızda aslında satışlarda yüzde kırk yedilik bir artış, e, karında ise yüzde on sekizlik bir artış vardı. dört yüz on beş milyon T L'lik bir rakam açıklandı. Fakat beklenti dört yüz yirmi iki milyon T L seviyelerindeydi. E, beklentileri tam anlamıyla karşılayamadı. Fakat e, şu anda da görmüş olduğunuz gibi grafikte kararsız bir e, durum mevcut. Yani şu iki e, trend çizgisinin aralığına sıkışmış görünümünde ki burada da görmüş olduğunuz gibi e, oldukça daralmış, fiyatta oldukça önemli bir daralma mevcut ki teknik anlamda bu kadar daralmanın e, sonrası genellikle sert hareketlerin görülmesiyle sonuçlanıyor. Ee, Anadolu Efes'te de aslına bakarsak şu seviyeler, yani yirmi üç T L seviyeleri önemli direnç konumunda. Daha sonrasında ise yirmi dört buçuk T L seviyeleri test edilebilir yukarı yönde. Aşağı yönde ise iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın bulunduğu yirmi bir buçuk T L seviyeleri önemli destek görünümünde. E, bu seviyelerin de e, aslına bakarsak orta ve uzun vade açısından toplama alanları olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun yanında görmüş olduğunuz gibi şu iki e, kesişen nokta, yani burası önümüzdeki yaklaşık üç dört gün, önümüzdeki hafta Anadolu Efes için oldukça önemli bir hafta olacak. Buralardan vereceği tepkilere göre yön çizilmiş olacak. E, tekrardan e, diğer hissemiz olan Türk Hava Yolları'na baktığımızda burada da aslında e, özellikle şu seviyelerden, yani on dört T L, on beş T L seviyelerinden başlayan bir satış trendi gördük. E, burada da aslında Türk Hava Yolları'nın bilançosuna baktığımızda e, ilk çeyrekte özellikle kargo uçuşlarıyla birlikte bilançonun desteklendiğini görmüştük. Fakat e, yıllık bazda yüzde yetmiş sekizlik bir düşüş yaşanıyor. Bunun yanında <clears throat> ikinci çeyrekte on yedi günlük kapanmanın bulunması ve uçuşların azalması e, oldukça etkili oldu. Gördüğünüz gibi beklentilerle beraber fiyat tekrardan on T L seviyelerinden on dört on beş T L seviyelerine gelmişti. Fakat buralarda tutunamadı ve yönünü tekrardan aşağı çevirdi ki bunun en büyük nedeni ise aslında delta varyantına yönelik beklentiler, yani dördüncü dalganın yaşanabilme ihtimali olarak karşımıza çıkıyordu ve şu anda da on iki T L seviyelerinde bulunuyoruz. Aslında iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın altındayız fakat buralarda önemli bir destek bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi buralardan da bir tepki alımları gerçekleşti. on iki T, on iki yirmi seviyeleri oldukça önemli.
Ve daha sonrasında da karşımıza çıkan aslında on bir altmış T L seviyeleri önemli bir destek konumunda. E, yukarı yönde ise aslına bakarsak ilk etapta e, iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın geçilmesi lazım ki o da on iki seksen seviyelerinde gerçekleşmiş. E, grafiği incelediğimizde de aslında bir e, omuz baş omuz formasyonunun e, oluşabileceği görülüyor ki bu da aslında trend değişimlerinin habercisidir. E, Türk Hava Yolları'nda da oldukça uzun zamandır süre gelen bir e, düşen trend hakim. Bu da yakından takip ediliyor olacak. Dediğim gibi yukarıda on iki seksen ve daha sonrasında ise on üç otuz T L seviyeleri önemli dirençler görünümünde. Bir diğer hissemiz olan İş Bankası'na bakalım. İş Bankası'nda aslında bankacılık sektöründe de hala faizlerin yüksek seviyelerde olmasından dolayı yeterince büyük, yeterince önemli bilançolar açıklanmadı. Fakat bankacılık sektörü hala oldukça güçlü durumda. Ee, özellikle bilançosunu incelediğimizde e, <clears throat> net kar iki nokta iki milyar T L olarak gerçekleşmiş ve beklentiler bir nokta seksen üç milyar T L civarında şekillenmişti. Beklentilerin bir hayli üzerine çıkmış oldu. Ee, aslında İş Bankası oldukça bilanço olarak güçlü bir konumda. Net ücret ve komisyonlarda yüzde elli üçlük artış, net faiz gelirleri ise yüzde dokuz artmış. Oldukça e, bilanço olarak güçlü bir görünümde. E, burada görmüş olduğumuz gibi aslında bir yükselen trend mevcut şu anda. Genel olarak bankacılık sektöründe de mevcut olduğunu söyleyebiliriz. E, fakat hala faizlerin dediğim gibi yüksek olması e, bankacılık sektörünü baskılayan bir unsur. E, şu anda da İş Bankası aslında iki yüz günlük üstel hareketli ortalamasını test ediyor görünümünde ki buralarda e, güçlü ve sağlıklı kapanışlar gerçekleştirebilirse oldukça önemli olacaktır ve e, yükseliş trendini devam ettiriyor olacaktır. Fakat hala bu seviyelerden, yani şuralardan e, önemli tepki satışları gerçekleşiyor ki beş buçuk lira seviyelerinde gerçekleşiyor. Yaklaşık dört buçuk T L seviyelerinden beş kırklara kadar bir e, geliş mevcut. Oldukça önemli bir noktada ki yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama şurada mavi çizgiyle görülen bir destek görünümüne sahip. Bu da aslında İş Bankası'nda genel görünümün yukarı yönde olduğunu bize gösteriyor. Oldukça önemli olacaktır. Önümüzdeki günlerde yine beş elli seviyeleri test edilecektir ve buralardaki tepkilere göre aslında yön tayin edilecektir. Dediğim gibi bankacılık sektöründe faizlerde son çeyreğe doğru, son çeyrekle birlikte özellikle faiz indirimleri bekleniyor genel olarak piyasalarda. Buralarda faiz indirimleriyle beraber bankacılık sektörü desteklenecektir ve e, tekrardan bir yükseliş trendi, güçlü yükselişler gerçekleşebilecektir. E, bir, bir diğer hissemiz olan Tofaş'a e, bakalım. Tofaş'ta da özellikle aslına bakarsak son haftaların belki de e, en önemli, en popüler e, hissesi konumunda görmüş olduğunuz gibi şuradan başlayan, yani otuz, otuz T L'lerden başlayan bir hareket şu anda kırk iki T L seviyelerine kadar ulaşmış olduk. Aslına bakarsak neredeyse yüzde kırka varan bir yükseliş yaşandı. Yaklaşık aslında haftalık bazda bakarsak daha iyi olacaktır. Yaklaşık üç haftada yüzde kırka yakın, yüzde kırktan fazla hatta bir yükseliş yaşandı. Oldukça e, prim yaptı Tofaş. Bunun yanında e, aslına bakarsak en çok sorulan sorular özellikle e, Tofaş özelinde bu yükseliş nerede sonlanacağıydı. Fakat aslına bakarsak piyasanın beklentisi kırk T L seviyelerinden e, hafif bir geri çekilmeyle tekrar otuz sekiz T L seviyelerinde dalgalanarak buralarda bir destek oluşturması ve daha sonrasında hareketini bekle, e, devam ettirmesi yönündeydi. E, fakat bilançosu oldukça iyi geldi. Özellikle incelediğimizde piyasanın beklentisi altı yüz altmış altı milyon T L kar civarındaydı. E, Tofaş e, <clears throat> sekiz yüz altmış yedi milyonluk bir kar açıkladı. Bu da aslında beklentilerin oldukça üzerindeydi. E, bunun da etkisiyle ve bugün açıklanan Ö T V kararıyla beraber oldukça önemli bir yükseliş e, yaşanmış oldu ki bugün de devam ettirdi. Fakat görmüş olduğunuz gibi grafikte e, kırk üç T L seviyesinden bir tepki satışı yaşandı. Gün içinde de dalgalı bir seyir yaşandı aslına bakarsak. kırk bir seksenlere, kırk bir yetmişlere kadar bir geri çekilme yaşanmasına rağmen e, yine pozitif görünümünü korumuş oldu Tofaş ve hala e, yükseliyor. Önümüzdeki hafta da aslında merakla takip edilecek e, diğer bir hisse olacak. Yani bu Ö T V beklentisinden dolayı mı arttı yoksa e, oldukça ucuzdu ve yatırımcılar bunu fark ederek e, Tofaş'ta e, Tofaş'ı almaya ve toplamaya mı başladılar, yoksa Ö T V kararının açıklanmasıyla beraber yeni bir e, düşüş mü başlayacak? Yani satışları mı göreceğiz? Aslına bakarsak temel e, teoride borsada gördüğümüz e, beklentiyi al, e, gerçeği sat felsefesine uygun olarak e, önümüzdeki hafta belki satışlar yaşanabilir. E, gö- görmüş olduğunuz gibi aslında otuz T L seviyelerinden kırk iki T L seviyelerine oldukça sert bir çıkış yaşandı. Buraları önümüzdeki hafta test edecektir ki görmüş olduğunuz gibi aslında arz ve talebin dengelendiğini görüyoruz. Gün içinde dalgalı seyirler yaşanıyor. Fakat şurada görmüş olduğunuz gibi Tofaş'ın çok uzun süredir devam eden bir trend çizgisi mevcut. Ben bu trend çizgisinin aslında bir destek olacağını düşünüyorum ki o da kırk T L seviyelerinde bulunuyor. kırk T L seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanabilir ve buralardan gelecek tepkiye göre de aslında e, sonraki hareketi e, tahmin edilecektir, öngörülecektir diye düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar. Umarım önümüzdeki haftada herkes için bol kazançlı, e, iyi bir hafta olur. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve bize dönüşlerinizi yazmayı, yorumlar yapmayı unutmayın. E, tamamen sizin isteklerinize göre, e, istekleriniz doğrultusunda e, şekillendireceğimiz analizlerimize hepinizi bekliyoruz. İlginize teşekkür ederiz. İyi günler.